Avrupa, Türkiye. Avrupa, Türkiye. Avrupa, Türkiye. Yine Türkiye çıktı. Neyse artık bu sene de Türkiye'de kalalım bari. Ne anlatıyor la bu yarım saattir? Oğlum neyiniz var diye sordum. Teyze ebesinin nikahından başladı anlatmaya. Hayır merak da ediyorum. Düğünde kaynının taktığı çeyrekten hastalığına nasıl bağlayacak acaba?
Tamam.
Ne oluyor lan? He, yine ambulansta kız yurdu öğrencisi gelmiş. E bir de bayıl istersen Feriha. Lan. Tamamdır. Bak bak bir de yalandan iyi geldi diyor. Oğlum boştu lan bu.
Pardon, ben bir serum alabilir miyim?
Tabii bardak mı olsun fincan mı? Kafe mi bura mı?
Merhabalar hocam. Ben bir rapor alacaktım ama.
Tabii şöyle geçin siz.
Ama biri bayıldı. Açılın ben doktorum diye gitsem mi acaba? <laughs> Saçmalama oğlum, pusu lan o. Ne pususu ya? İyice deli ettiniz kendinizi ha. Git yardım et. Sensin lan deli. Oğlum hasta yakınları doktoru bulamayınca bayılma numarası yapıyorlar. Oradan biri çıkıp açılın ben doktorum deyince de çöküyorlar adamın başına. Ya salak salak konuşma be. Kime diyorsun lan sen? Sana diyorum, ne olacak? Bak yeminimi bozdurtma bana.
Boz lan hadi.
Beyler ayıp oluyor ama. Aha aklı başında olan iç sesim geldi. Ulan bu iç sesim olmasa kendi kendimi yerim ben ha. Konuş lan. Avrupa'da doktorlar dövüyormuş. Kızlar teklif ediyor değil miydi ya o? Oğlum konu nereye geldi lan? Evet kalçamızı açtık. O ne lan? İçlik giymiş sandım ama. <laughs> Götün nerede lan senin? Bunun adı neymiş? Hatice.
Şikayetiniz neydi Hatice Hanım?
Onun
Soğuk, hasta, üşütmüş.
Anladık senin eşin ama Hatice Hanım'a soruyorum canım benim.
Siz şöyle arka sedyeye geçin, geliyorum ben.
Burada, gözümün önünde.
Galiba dayak yiyeceğim.
Tamam, siz burada sırtınızı açın dinleyelim.
Ne böğürüyorsun ayı? Nasıl muayene edeceğim ama? Cinci hocaya götürseydin o zaman.
Siz açın efendim, buyurun.
Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayat.